Hürmetli görürmeler. Ötken katımkı dersimizde yaşka münasebetle yemek işmekle hakkı da toplu ötken idik. Hacim itibarı bilen için biz bunu işkige bölüp bu katımkı dersimizde otur yaşlık ve yaşangan kişilerindeki yemek işmek ve turmuşta da katkıldığı temalar hakkı da sözler yoshliqniki qonning qiziq bo'lishi tomirlarning ochiq bo'lishi yurakniki uruş kuchining yetarli bo'lishi sababidan badandagi Қан iqimining tez tomirlarning o'chiq o толық bo'lishi yoshlarda albatta jo'shqunliq ruhliq umidvorlik va harmas talmaz irodalik vaziyatni şekillendirdi. Ende otur yaş ki kirge vakti da ki bu 30 yaştın 60 yaş, yaş kıçe de 35 yaştın 65 yaş, yaş kıçılık ağırlık ne otur yaş de güçlü ama ba e, bu yaş paslı yani çiğirse hakkında ki okşaman köz karışla ne mi bozbosun bir adet bir otur yaşlık bir Pesil mevcut. Otur yaşlı kaga vakti da birinciden uzun mezgillik ciddi okuş, işler, dünyanı biliş, dünyanı biliş yanında türlü kıyınçılıkla duç giliş, bedende ve ruhta bir çatçaş veya konması özünü toktu öyle düşünüş. baskıçı kirgen buldu. İkinciden yürek herkide nispeten yaşlarda karga vakti da çarçaş demiliş e, ya ki mukumluk nisaklaş devirge kirgenlik üçün otur yaş mezgilde yaşlar oxşaş çoşkun ve kreşcan buluşu nispeten e, aciz olabiliyordu. Hem ictimai tecrübelerinin iş tüpeyildi, bir islagı obiktip, qarab normal köz karasika yakulmasa hayacanini bir suyla tepsile oyun iş baskı Bu yerde bir tırnak içip bir cümle içişi mümkün, Esle insan normalsiz. Ya ki misal o aşkane. Ya ki sevdalaca bir nişan. Ya ki ümit. Ya ki, bir prinsip bekitmişse. Onun da hakançı bedellik hayvani kuş kuvvet tolup taşkan bozma. Bu ademli küçük adem, iradlik adem, ya ki kahraman adem demeyimiz. Çünkü alim olsun, kahraman olsun bir işe, bir akidege ya bir nişanga sevdalaçı intilmese. Yani normalsiz bir şekilde bir gaye otur koymasa bedendeki mevcut kuvvet emeliyette intayın taqaq, mehsessiz ve tamamıyla hayvani bir kuvvet hesaplandı bu hayvanı kuvvetli insanı kuvvetli ilan durup onu insanlığa, cemiyette paylık bir kuşu altı gekiriş bir kişi de çokum yaşlı kas tuyğu sevdalaca bir intiliş ve normalsiz şekilde intayin bir kuşluk gaye oturup lazım ki o zaman bedendeki mevcut hayvani kuvvet insani ve şundakla faydalık bir kuşke ayınlaşı kerek. Hem de eslige temel gelsek, otur yaşlık mezgilde bay etkinimizdek tecrübelen yekülleb akılani düşünüşki başlığa vakti da gerçi o kadar kuvvet bozumu, hayvani kuvvet bozumu, Ende bir işka otur hal yoktur. Bir işne ne, alkala ne, çünüş, her tarafını oylaş, çiğirliğini oylaş, ballarını oylaş, katarlık sebepler tüpeldin. Aşka ne, sevda küreş idiyse ve tunuş tüvelli gelip için insanlardaki herket, qresçallaq və 1.70-ə toxtumaydığın iradə paslap qalıdı. Şunu ilə bədəndə qanayılışma astasta yavaşlaşdı, yavaşlaşdı başladı. Çünki 30 yaşla e, insanlığın nurgun joba məşaqqatlarını tatqan bu cəriyanda balalıq bulub yəki xidmət unvanı üçün Ana dibek tırışıp köp til ya köp kes bir gün neç tügmellerden ayılınıp çıkan bu aşka yürek mu melim dərəcədə çarçaydı. Nəticədə yürəkin iştiriş gücü yaş ballarının kədək onda quvvətli olmağanlığı üçün bədən mu təbii halda minigə boldu biraz demal bunçuluq qıb bu işler tükürme edildiğinde bizler de doğuramaz ama bütün insaniyetinin biyolojilik iktidarı karar etki da normal doğan bayağı da küçüldüğünü Şunu bilen hem bedellik bir e, tüvelleş başka insanlar okşabırak yaşaşka devlet kılış sıfatını ibar bedellik sinyalma mı e, minge ve yürekke yetkizildi. Demek hem bedellik e, aslaşkan halet hem ictimaiyet cihetimi tecrübeye küllep e, normal otur hal düşünüşke mail buluştek taşkı ve ruhi muhit Bu iş kişiləşkiləb üçün 30 yaşlıq kişilə yaşlarınınki bədən sağlamlığı qaraganda biraz tüvəlləğan və yəki muqumlaşqan bir halata işarət qılıdı. Şunucun 30 yaşlıq məsgildə qanayılışı astlığan, cigar və ötdə tosulğılar köpəyətdıqan ciğerde və qanda yığılışış örləyətqan, tomurlar çürükləşiş və qatıqlaşiş, roşəlləşətqan bu məzkildə yaşla oxşaş nimi yisək sinib getən od digəndəki toyğu ilə qarışıqlığı, yengil suyuqsulan tamaq yeyişə adətənişi, bədənninki acizləşiwətqanlığı və ya pişib etiləbilganlığı keyfiyete kayıl buluşu lazım. Onun üstüge akşamı saat 8 din keyin tamak yemeslik bu prinsip köpünce otur yaşlık ve yaşanan kişilerden noktalı kartılgan. Çünkü zamanın ötüşü bedenlik bulup yürekten yüreklerin aşkızan üçeyinin acizliği sebeplik maddelerini ki fazlınışı, elgektin ötküzülüşü, yakşamanın ayrılışı ve hayırlıklarının ki asas katlamıga takılışı nispeten acizliğalık için otur yaşlıktan başlap kanın kuyukluşuş ve tumurlarının tosuluş nispeti nâyde roşen işbalınışı başlaydı. Bulup mu ellik yaş etrafı arayallarının ki hormonlar çikiniş. Cinsi cadde bazı e, kendi yeniş. E, kendi bulup kısmen orgallar veya ki bütün bedellik tosulup kılış gevdilik yaval o şekilde bizge günlük durmuşumuz təsir köstüb durdu. zihninin astılışı, tutuluş kabiliyetinin tüm buluşu, başının eğir buluşu, gay гайды de yürekli ki sıkılıp kılışı, kusak sep kılış, put kolu işip kılış katarlıkla demek otur yaşlıktı ki yaşlıkta okşumaydıgan bir yeni ve mukarrer bir menzirden ibaret. Elbette kişisellikini kesel buğandımı asaraq oğuşlub getişkə. Yəki nurugullıqan kesəlləri uyumuzdan şipasın tip tepişqab tamama mümkün. Şunadımı biz oturu yaşlıqniki bədən və ruh alaydikini bayan qılış orqlaq yemək şımaktımı yangel mötüdəl və quvətlik amma az istimal qılışqə keçdigək keçiləb yemekke, ziyafetke, mecbur bubka, meslekka, e, toluma dikkat kılışımız lazım. Tamakladın her iki günde bir su yok selen, bir günlü ötküzüşke, her haftada bir kıtım kevap yiyişke, her on günde bir tonur kevap yiyişke, e, şundakla her e, vakit, her gün, her düşlük, her vakta değil. bir miyvici ve ve kök tablana asas kılgan bir yemek dastıkanı resipe tüzüşümüz lazım. yine çok umlaştık ileş, köprek menep e, o yengil tamak yiyiş, tamak, yigen tamakı güçlük, ve ameliyat arkalık bunun tazlanışını, ehlatlarının tazlanışını kolga getirişimiz lazım. Yine tırnak etip etip etimiz gel, hecir yekilleş, esline, ötmüşne esleş, ecdatlarını ve büyüklerini hatırlaş, öz hakkı da hesabat ve kapkağın enerjisine ügünüşke, bala oktuşka ve tekhama yakış işlerini kılışka merkezleştiriş. Tola baylıklarını toplaş ornuğa bilim ve kuşum çıkınmeti yokuri meslat işlep çıkışka merkezleştiriş. Özününki ve halkının bilgen ütkününü katır yazış. tecrübelerden ve bilimden kitap iziş, her türlü ünsün buyumları işlep çıkırışka mayillişiş, katarlık e, o bu, bu münasebet bilen sözle bitimiz. Hem de yaşan kalladı ki, çırayının ki yumulaklışış, tiğrinin ki boşak gitişi, sızıklığın köpüyüp gitişi, boyunun ki o triya şvay yaş vaxtdakidən 10-15% qısqırab getişi şunayniki boşab getişi hər türlü ürək məngə göz qatarlıq mühim əzələlərdəki qan tomurlarının tosluş və tarib getişi kilonun örləb getişi qatarlıq bir qism və yəki ümumbədənlik görünüşlə Şunu çöndürdü ki, bizden, kendimizden kuyaklaşıp yürek gücünün acizli şirket köstüdü. Birinciden, Birincisi, ümit var, coşkun, plan tüzdüğün, büyük işlerinin kılıçına kalbine püküdüğün ve onun için küreş kıladığın ruhu kuvvetli olma acizli şirket geleceğini tekrar eğitimiz. Yürek acızlat, kan ayınışı, kıyılışıp ve kini kuyuklaşıp getkildikten. İkincisi, küreş ve igelleş ve tekimi büyük işlerini kılış ibaret ruhi ve psikolojilik kuvvetten pesiyip, ideyanın çüşkülleşip, yığı tutup ümitsizliğin geldik sebep eden, şu iki iş sebep biri, kanının koyuklaşıp yürekten acilişip geçişi, ikincisi ruhunun tüverleşip geldik tüpeyle den, bayı degen futbol kalan paylaşıp, kusak yuğunak, kilo işip, yürek sancılıp, göz kuvalışıp, baş eğrilişip, korek dağıtıp, yüz çırayı sertleşip, futbolları e, ogryp, Boyu kışkırap, seni galvanlaşıp, içe ravan bulmay, ham besim şikayetler ve başka nurgun işler yüz verdi. Mano işki sebep, baydi gendek nurgun alametler keltir çıkardı. Buna doktor hanım bağsa, bunu, bunu yüzlügen keserler ayrıydı, büyüdü, işini mürekkepleştirdi. Emeliyette sebep işki. Bire motor acılab, qonu ishtirib, çöğültüb, ayalandırıp, əhlatını əkilib, tazlayıb qılanmığan bir. İkincisi, roy tələb getdi. Bu iki səbəbdən adam qeyrədi. Qeyr işin əsaslıq mexanizmə mənamı şo. Şunucun yaşanğa vaxtadək ki, bedəllik bu maşınınki qonrad zapçarslarınki e, çatçı kufrap getişi bilen bile bunu kötürüp yürgüçe ruhunun zeyifleşip, iradesizleşip, yığı tutup, teslim boğallık edin. Bu ya da kıyırlık, bütün sepla bu içe, bütün organla bu içe ki bütün menfi alametlerini köstüp çıkıdı. Biz kıyırıştın, ölümden saklanmayımız. Bırak, verilgen aql tibabat və mantiqni işlətdiq qeyrğəndikə aləmətlərini yengil əb kitəlaymız ağrıb qalsaq məsaraq mə, omuşub kitəlaymız qeyr saqma könümüz şoq yürgümüz üstün könümüz ay te pakiz buldu əmdə yemək içməkləyi münasibətli qismığı gəlgə vaxtımızda əlbəttə eğir tamaq quyuq tamaq ve yağlıq tamaktan tez azim bulmay. Çünkü aşk kızan püçeyi herkette zeybli şudur kıyrağı Bu neticede ciğer gücük, ötkü tosalğı, yürek tıkılma, başka galvanlık epkilişten çok um saklanışımız lazım. Yaşanğı da bir koşuk tamaktan ölüp gitirgan, bir qavat bir pechini yopmay yutolmay ulab ketadigan o'rnidan turganligi uchun yuragi to'xtab qoladigan yaxshi uxlldim deb uyqudan uyg'onolmaydigan ang oddiysi bir ovozini sal ko'targanlig tufaylidan nafsisi bo'g'ilib tugab ketilgan avvalo her zaman etrafımızda mevcut. Şunun için yemek ne köp yiyiş, köp yiyenlikten maktın ve atalarını, bakkallığını, yemek işmek arkalık işbarlayıp, işbarlayıp onu kez kaydırdık tabi kılıç katarlık. Her türlük yaşlıkka, yaşangallıkka xilab işlarını şu qeyr adamların üstünde təcrübə qılış nəhayət xətarlıq e, fəaliyyət hesab olunur. yaş atalarını baxdıq dep keç gündüz eğir tamakla və ilə bəqib tez ölümə yollaş. E, üçün yerlik tibabettin cevap izleş ornağa, operasyaya, uzun uzun okullağa, yataklağa mehkum kılvet işine ata Allah'ını bakkallık, teptunuş, katarlık, medeniyet ve akıldın yırak işle, elbette yaşan Allah'ını iştirek bu dünyadın heydi bitiştin başka işemez. Yaşan Allah'ımı Allah psikolojisi gibi kayıtıp lan mantık, akıl ve medeniyet büyüce uzaklanış lazım. Yani köygenli iş, hemen özünden kalıbileş, toygunlu bilmeslik, tamak yigelliğine, ballarının vapa kılgan dep ölçüş, ölçeş, e, yakışık köygenli toygunlu bilme یاخش کردم دم دب پاید لق نسلانه قلم کشور اشترش قطار لق بالاچه اقل تیش بو عادت لاتن سکنش لازم چونکه ازرق لق خطا لق بلوپ вә مکلاده کیچکی نه کشورگان خطا لق az suyuk selam, yengil tamaklanış, şundakla kişinin kömün ağır tıştın uzak duruş, imkan ba ve kaderliş ki sebep bulduğun kep sözlerde güzel pazarlık, kep sözlerde buluş arkalık cemiyetten ve ballarının hürmeti yerişke tırışış hem işler ayrılışıp sert görünüştün yırak duruş, yemek içmek arkalık, özünün ki yaşanqallığı ve abroylık işgeldiğini işbarlaşke e, ve imkan kılıp o koş ügünüş kayıt edin yürüyüş kılıp azraq olsun insanlığa paydılık eserle ne kaldırışka tırış lazım. Olup mu akşime saat yette etrafıdın ki gün perzentlemiş şu atallah tamak bemeyle üç vak yengel su yok selam yakış tamaklarını bereyle tamakladın öte mihir muhabbet vapadarlık ve güzel söz güzel müzik abilen bilen atalarımızın bakayla. Bugünkü dersimiz bir şey geç oldu. Her hoş.